Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber Zerzevan Kalesi'ni ziyaret edeceğiz. Zerzevan Kalesi çok eski bir yapı, ta Roma döneminden kalma. O zamanlar Roma İmparatorluğu burayı askeri yerleşim olarak kullanıyor. Dünyada da çok fazla ziyaretçisi var kesinlikle. Hatta son Mithras Tapınağı burada bulunuyor. O yüzden tarihe gerçekten ışık tutuyor ve içinde gerçekten bir sürü şey var. Hani sadece bir kale deyip geçmeyin. Gözetleme, savunma kuleleri, kiliseleri, yönetim binaları, konutlar, tahıl ve silah depoları, işte anıt yerleri, gizli geçitler, hani daha birçok şey var. Fakat dediğim gibi tam bir kazı yapılamamış. Kazılar sürekli devam ediyor ve her seferinde bir sürü şey buluyorlar. Şu an gördüğünüzde büyük kilise aslında yarısı yıkılmış olsa da hala ayakta duran birçok yönünü görüyorsunuz. Milattan sonra 6. yüzyıl diyordu burada. Hani gerçekten ben çok beğendim, çok etkilendim çünkü bilmiyordum. Hani isim olarak duyuyordum fakat hiç gitmemiştim.
Yani hala kazı çalışmaları devam ediyor birçok yerinde.
Ayıp kolay gelsin, hayırlı bayramlar. Sağ olasın.
Yani aslında Roma İmparatorluğu askeri bir yer olarak kullanmış bunu ama tabii ki de geçmiş daha da eskilere dayanıyor. Hani Roma İmparatorluğu yapmamış burayı. Bilindiği gibi, yani bilindiğine göre Asurlular yaptırmış. Asurlulardan sonra da Persler Zerzevan Kalesi'ni kullanmış. Evet, burada kiliseyi görüyoruz. Kilisenin birçok kısmı hala ayakta. Yani dediğim gibi askeri bir yer olarak kullanılıyor ama ondan önce de sonuçta hani birçok uygarlık kullanmış ve içinde hani gördüğünüz gibi kiliseden tutun birçok şeye. Çünkü burada yaşayan insanlar hani verimli topraklar olduğu için tarım da yapmış burada.
Hatta dünyada ayakta kalan son Mitras Tapınağı'na ev sahipliği yapıyor Zerzevan Kalesi. 2014'te miydi tam olarak hatırlamıyorum ama bu yeraltı tapınağın giriş kapısı tespit edilmiş ve kazılar hala devam ediyor. Çok eski bir tarihi var. Burada kilisenin içi var. Birçok yerinde ayin yapıldığı söyleniliyor. Hatta burada işte Arsenal yerleşkesi var. Fakat hani hepsi kalıntı olarak duruyor. Göreceğiniz üzere. Çünkü yani bunun dışında kalenin içerisinde yeraltı sınağı, sarnıç, henüz ne amaçla yapıldığı tam olarak tespit edilememiş birçok yapı var. Çünkü gerçekten çok geniş bir alana sahip ve hatta kaç, şu an hatırlamıyorum ama kaç bin mi, kaç kilometre bir surla çevrili etrafı. Şimdi burada bu tapınakların olduğu tarafa gideceğiz. Yeraltı tapınaklarının, hatta işte sarnıçlar var. Burada hatta yani hemen hemen dünyanın birçok yerinde, inanç yerinde görebileceğiniz sütunlar var. Bu Göbekli Tepe'de de vardı. Bu Maya, Aztek, bu Amerika tarafındaki uygarlıklar, yani hemen hemen hepsinde bu tarz sütunlar var. Yani düşünebiliyor musunuz? Çok eski zamanlar, hiçbir yer bir yerden haberleşme yok ama hemen hemen herkes aynı sütunları, aynı inanış tapınaklarını yapıyor. Enteresan. Gerçekten. Tarih bu yüzden gerçekten çok güzel. Burada da su kanalları var. Suları depolamak için mi kullanmışlar? Tahılları depolamak için. Burada da yeraltı sığınakları var. Yani kapatmışlar. Tabi oraya gitmek yasak. Kapıları vardı çünkü kazı çalışmaları devam ediyor. Su var bazılarında. Bazılarında farklı girişler var. Bunun altında su vardı hatta. O yüzden gökyüzü yansıyordu. Çünkü Mitra dinine inanılıyormuş. Burada Hristiyanlığın düşmanı demeyeyim de Hristiyanlıkla yarışıyormuş o zamanlar Mitra dini. Göbekli Tepe'den sonra en önemli ikinci pagan tapınağı olarak biliniyormuş. Burada hatta ayinlerin yapıldığı söyleniyormuş. Ayin dediğim bildiğin insanları adak olarak kestikleri yermiş. Gerçekten çok korkunç.